Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ee, şimdi yetmiş sekizinci ayetin üzerine gelmiştik tefsir. Ee, Bakara yetmiş sekizinci ayet-i kerime. Minhum ummiyune la ya'lemunel kitabe'den başlayacağız. Ve lemma zekere Teala, Allah-u Teala zikir edince el ulema ellezine, o alimler ki harrafu ve beddelu, e, tahrif etmişler, Kur'an'ı değiştirmişler, tebdil etmişler. Onlardan bahsettiği e, edince zekere avam ettikten sonra bir de zekere avam, onları zikir ettikten sonra bir de avamları zikir. Avam ellezine kalledum. O avam yani sıradan insanlar ki ellezine kalledum, o alimlere taklit ediyorlardı. Yani onların ne söyle e, onlara uyuyorlardı ha, körü körüne. Ve nebbehe, Allah-u Teala bizi uyarıyor ki ennehum, işte o avamlar fi dalali sevaun, ha, ha dalalda aynıdırlar. Ennehum ne söyle, o avamlar dalalda ne söyle aynıdırlar. Yani e, o avamlar da aynı onlar gibi dalalettedirler. Yani ha, kör taklit edenler de ha, mesuldürler yani ha. Kör taklit ediyorlar. Fekale Subhanahu ve Teala ve minhum ummiyun la ya'lemunel kitab. Ey minel yahud, Yahudilerden bir kısım var. Taifetun minel cehaletil avam. Ha işte. Ve minhum ummiyun yani e, nasun ummiyuna, yani sıfattır bir mevsufe mahzufe. Ummiyun mubtedadır. Minhum haberdir ha. Ummiyune mubteda muahherdir. Ummi, bazı ummiler minhum ba'd. Ba'd manasındadır. Yani onlar o Yahudilerden bazıları ummidirler. Ummi yani cahildirler, avamdırlar. اَلَّذ۪ينَ لَا يَعْرِفُونَ الْقِرَاءَةَ وَالْكِتَابَةَ. Bilmiyorlar okumayı, yazmayı. E, bilmiyorlar ki لِيَتَّلِعُ ta ki muttali olsunlar. عَلَى مَا فِي التَّوْرَاتِ, Tevrat'taki olan şeye muttali olsunlar, bizzat şahit olsunlar, görsünler bi enfusihim. Bizzat Tevrat'ta ne varsa ona vakıf olsunlar ve yetehakkaku bima fiha, içindeki şeyi nasıl tahkik etsinler, tam nasıl e, hakkıyla bilsinler. Ha, onu bilmiyorlar ki ha, Tevrat'taki için, Tevrat'ın içinde ne var ki ona vakıf olsunlar, o hakkıyla o Tevrat'ta ne varsa tam hakkıyla bilsinler, onu bilmiyorlar. Ha, La ya'lemune kitab illa emaniye. Ey leyse lehum ilmun bit Tevrat. Onların Tevrat'la hiçbir bilgisi yok, alakası yok. İlla ma hum aleyh minel emani el hadi'a. Emani işte o temenniler, o kuruntular ki onları kandıran ne söyle Kuruntular, elleti o kuruntular ki mennahum biha ahbarum. O, o alimleri o kuruntularla onları mesela e, e, oyalamışlar. E, onlara o kuruntuları mesela temenni ettirmişler. Nedir işte o o temenniler nedir? Min ennallâhe ya'fu anhum ve yerhamum. Yani hiç şey yapmayın, yani ahir zaman peygamberine uymayın. Ha, siz kendi çizginizin üzerine kalın. Allah sizi affedecek, size rahmet edecek. Ve ennen nâre len temessehum illa ayyamen ma'dude. Ateş size dokunmayacak İlla birkaç sayılı gün. Ve enne âbâhumul enbiya yeşfe'une lehum. Ha, yani o enbiya olan peygamberler, ha, o ba, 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 abalar, yani o babalarımız, peygamber babalarımız bize şefaat edecekler. Ve ennehum ebnaullahi ve ahibbâhu. Ha, işte yani Yahudiler Allah'ın goya haşa o evlatlarıdır, sevgili kullarıdır. İlâ gayri mâ hunâlike minel emânîl fâriga. Boş, boş temenniler. Yani öyle boş. Bu ve bunun dışında diğer boş temenniler, o reisleri, alimleri onlara o temennileri söyle öğretiyorlardı, telkin ediyorlardı. Onlar da onlara taklit ediyorlardı. Ve inhum illa yazunnun. Ha, ey mahum ala yakin. Ha, o mesela o ummiler yakin, yani kesin bir şey bilmiyorlar. Yakinin, sabitin min emri dinim. Ha, ha. Mahum ala yazan burada yakin manasında. Yani ha, yok, estağfurullah. İnhum illa yazun. Ha, estağfurullah. Zan mana şüphe. Yani onlar dini konuda sadece zan, yani tahmini, tahmini, yani kesin olmayan e, mahum ala yakinin sabitin min emri dinim. Ha. Yani dini işten, dini işleri sabit ve yakin olarak bilmiyorlardı. Yani o söyle, söylenen şeyler kesin bilmiyorlar. Dinden haberleri yok. Yani e, e, öyle sabit ve yakini bir imanları e, yoktu. Bel hum mukallidune lil aba. Ha. O söyle abalarını taklit ediyorlardı. Veya o reislerini taklit ediyorlardı. Taklid ehlil ami vel gıba. Aynı işte kör bir adam, körü kör. Gıba yani kör ve mesela gabi olan. Gabi işte geri zekalı, ondan sonra e, ahmak. E, ahmaklar, geri zekalıların ve körlerin taklidi gibi yani ha. E. Halbuki kafaları, kafayı çalıştırmak lazım. Her, her batıla, her sese kulak vermemek lazım. Her araştırmak lazım. Yani Allah akıl vermiş. Yani öyle kör körüne e, taklit etmemek lazım. Sümme zekere Teala cerimete ulaike ru'esa'il mudillin. Allah-u Teala zikretti o ru'esa, o reisler ki mudillin, insanları yoldan sapıtan o reislerin cerimetini, suçunu, suçlarını, kabahatlerini zikretti. Ellezine, işte o reisler ki eddallul ammete, o avamları e, sapıtmışlar, avamları doğru yoldan çıkarmışlar.
Yanlış yola ne söyle e, sapıtmışlar. Ne için? Ne için? Fi sebili hutamid dünya. İşte dünya malını, dünya metaının yolunda, onun uğrunda. Ha, ha. İnsanları kandırıyorlar. Ne söyle Tevrat'ı değiştiriyorlar. Ha, insanları ne söyle yoldan çıkarıyorlar. Ne? O dünya malının e, uğrunda. Ve kâle subhanehu, Allah münezzeh olan Allah buyurdu. فَوَيْلٌ لِلَّذ۪ينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِهِمْ. Veyl olsun. Yani veylun azim. Burada nekire tazim için büyük azaptır. Büyük azap var kimlere? İllezine o kimseler için ki yektubunel kitabe bi eydim. Kitabı kendi eliyle yazıyorlar. Ey helakun ve azabun. Helak olsun, azap olsun. Azap vardır. Li ulaikel eşkiya'il fuccar. O şaki, işte o dalalet ehli, o fuccar, o fasık, facir. Mesela e, o alçak veya e, fuccar, facir yani mesela hayasızca günah işleyen günahkarlar, no, hani öyle öyle böyle değil yani ha. Yani öyle e, cesaretle günah işleyenlere facir denilir. اَلَّذ۪ينَ حَرَّفُوا التَّوْرَاتَ Tevrat'ı değiştirmişler. Ve ketebu tilkel ayatil muharrafete bi eydim. O muharraf olan ayetleri kendi eliyle yazmış. Kendi eliyle yazmışlar. Sümme yekulune hâzâ min indillah. Ya kendi eliyle yazmışlar, değiştirmişler ve bunu insanlara yuturuyorlar. Bu Allah'ın ey yekulune li etba'ihimul ummiyyin. O ummi olan etbalarına hâzâ lezî tecidunehu. O bulduğunuz, gördüğünüz yani o yazı huve min nususi Tevrat. Ha, Tevrat'ın nasları, ayetlerindendir. Elleti enzelaha Allah ala Musa aleyhisselam. Ha, o ayetler ki Allah-u Teala Musa'ya bu ayettir. Halbuki ma ennehum ketebuha biyedihim. Onlar kendi eliyle yazmışlar. Ve nesebuha ilallah. Allah'a nispet ediyorlar. Allah'a mal ediyorlar. Kizben ve zuren. Yalan ve zur, o da yalan. Uydurma. Ha. Niye öyle yapıyorlar? Kitabı kendi eliyle yapıyorlar, yazıyorlar ve bu Allah'ın kitabıdır. Allah'ın yanından inmiş diyorlar, yuturuyorlar. Gaye nedir? Gaye lam işte illet liyeşteru ha, ha, bihi işte o mesela o kitapla semenen kalila, o yazdıkları şeyle semenen kalila bihi yani mukabil, mukabil, ba mukabele. Liye'huzu bihi semenen kalila. Ey liyenalu bihi semen az bir semen, semen az bir mal, az bir mesela şimdi iştira demek yani satmak yani. Ha, o kitabı neye satıyorlar? Ha, dünya malına satıyorlar. Semen paha de söyle e, yani e, sattığın şeyin mukabili ha. Yani o fiyat ha. Az bir fiyata satıyorlar.
Kur'an'ı az bir fiyata. Yani dünya zaten dünya malı ne olursa olsun azdır. Dünya zail olduktan sonra dünyanın fani olan dünya azdır zaten. Semen kalile, bütün dünya semen kalildir yani ha. Az bir fiyata satıyorlar. Ha. El yenalu bi, ha. Ta ki nail olsunlar bihi o ne söyle o o, o yaz, yazma, yazmalarıyla arada arada dünya ha. Ha dünya malının ve hutama ha. Ha dünya metaana nail olmak için ve hutama el fani, o fani olan malı zaten semene kalildir yani. Ha, yani az bir fiyattır, fanidir. Ha, ne söyle e, nedir ki yani ha, ona değiştiriyorlar yani ha. Feveylun lehum mimma ketebet eydihim. Ha, veyl olsun onlara, yani azap vardır, büyük azap vardır. Lehum niye? Neyden dolayı? Mimma, yani min min ta'liyedir ha. Ma'ye söyle masdariye min, yani min ecli kitabeti eydihim ha. O e, kendi eliyle yazmalarından dolayı onlara azap var. Ey fehelakun ve demarun ve şiddetu azabin lehum. Veyl odur ha. Helak var, demar, o da helak manasına ölüm. Yani demar da helak manasına. Aynı aynı. Ve şiddetu azabin lehum ala ma fealuhu nedir? Yaptıkları nedir? Min tahrifi kelamillah. Allah'ın kelamını değiştirme, değiştirdikleri için fev, faytalil. Ve veylun lehum ma yaksibun. Ha, veyl azap vardır onlara mimma yaksibun ey veylun lehum mimma yusibun. Ha, o kesbettikleri şeyden dolayı. Kesb yani yusibun elde ettikleri, elde ettikleri. Minel haram ve suht. Haram suht aynı şeydir. Haramla suht aynı şeydir. O ne söyle elde ettikleri o haram maldan dolayı bak mine taliye on haram veylun azap var. Niye? Li ecliha. Li ecli ma yeksibunehu. Ma mevsula da olur. Ma mastar li ecli kesbihim. Kesbettikleri yani elde ettikleri o haramdan dolayı. Ve kalu la temessenen naru illa eyyamen ma'dude. O ne demişler onlar? Len temessenen nar. Yani ateş hiç bize do len len tekid yani ha. Ateş hiç bize dokunulmaz illa eyyamen ma'dude. Ey len nedhulen nare. Biz dahil olmayacağız ateşe illa eyyamen kalale, az günler. Hiye muddetu ibadetil icl ha. O ne söyle buzaya tapma e, ibadet etme müddesi yani kırk gün. Ev seb'atu eyyam fakat veya yedi gün. Dediler ya dünya yedi bin senedir. Her bin senede bir gün. Ha. Yani uyduruyorlar. Kul ettehaztum indallahi ahden. Yani e ittehaztum. Bak burada iki hemze cem olduğu için hemze istifham ne söyle?
Ha?
Hasf.
Veya ha. Veya hemze e, e, ittehaztum. Ha.
Ben.
Yok hemze şey hemze vasıl hasf olmuştur.
Hemze vasıl.
Ha?
Ben.
Ettehaztum, e ittehaztum. Ha.
Evet.
Hemze vasıl hasf olmuş. Tamam. Ettehaztum bu hemze istifhamdır yani ha. E ittehaztum yani ha. İttehaze ya.
Ben.
Hangi babdı? İttehaze, İvtehaze değil mi?
Evet.
İttehaze yani içteme babıdır. Ha. Ettehaztum, ehaztum indallahi ahden. Allah'ın yanında ahd mı aldınız? Ey kul lehum ya Muhammed. Allah'tan söz mü aldınız? Yani siz sadece mesela e, birkaç günlüğüne ateşe ya bunu ya ateşin sahibi kimdir? Ya kimin kimin kesesinden konuşuyorsunuz? Ya siz Rabbul Aleminden söz mü aldınız? Ey kul lehum ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onlara söyle ale sebil inkar ve tevbiha. Bu hemze inkardır. Tevbih onları söyle e, kınama e, ve sitem etme yoluyla. Hel a'takumullahu misaka vel ahde bizalike yani. Allah size misak ve ahdi mi verdi? Yani size söz mü verdi? Yani sizi ne söyle böyle bir söz mü var? Böyle bir anlaşma mı var? Feiza kana kad vaadakum, eğer söz vermişse zaten fela yuhlifallahu ahdehu. Söz vermişse tabii ki Allah sözüne muhalefet etmez. لِأَنَّ اللّٰهَ لَا يُخْلِفُ الْمِيعَادَ. Böyle bir söz yok yani hemze inkardır. Yoksa em tekulune, yoksa siz diyorsunuz alallah. Alallah ma la ta'lemun. Bak ala tekulu ala ile müteaddi olduğu zaman iftira oluyor ha. Kâle aleyh yani iftira. Ha. Yoksa siz Allah'ın üzerine iftira atıyorsunuz ma o şey ki la ta'lemune. Yani bilmediğiniz bir şeyi iftira atıyorsunuz. Yani Allah yani söyle Allah'tan duymadınız. Böyle bir bilgi yok. Böyle bir kaynak yok. Ha, bilmeden Allah'ın üzerine iftira atıyorsunuz. E, em te em tekzibune alallah işte Allah'ın üzerine yalan atıyorsunuz. İftira. Fetekulune aleyhi ma lem yekul. Bak. Tekulune aleyhi onun üzerine iftira atıyorsunuz. Demediğin şey. Fetecmeune dolayısıyla siz cem etmiş oluyorsunuz beyne cerimeti tahrifi li kelamillah bak hem Allah'ın kelamını tahrif etme suçuyla vel kizbi vel buhtan aleyhi celle Allah'ın üzerine iftira atma suçunu bir, birleştiriyorsunuz. Tecmeune. Yani bunları söyle cem ediyorsunuz. Sümme beyne Teala yani o az o söyle Allah'ın kitabını tahrif etmek yani söyle sanki o az bir şeydi, o yetmezdi. Bir de bunu da yapıyorsunuz yani. Allah'ın üzerine iftira atıyorsunuz yani. Ee, ki işte len temessenen nar illa ayyamen ma'dude.
Sümme beyene Teala kizbel Yahud. Allah Teala onların yalanını beyan etti. Ve ebtele, iptal etti mezaimahum. Onların iddialarını ki ennen nâre len temessahum. İddiaları ki ateş onlara dokunmayacak. Ve ennehum la yuhalledune fiha. Ateşte ebedi kalmayacakları o iddialarını Allah iptal etti. Fekal buyurdu. Bela. Onlar reddediyor bak. Len, onlar diyor ya len temessena bela. Hayır öyle değil. Men kesebe seyyieten ey bela temessakumun nar bak ve tuhalledune fiha. Onlar öyle diyor. Bize ateş dokunmaz. Biz ateşte ebedi kalmayacağız. Bela. Ha. Ateş size dokunacak ve tuhalledune fiha. Ateşte ebedi kalacaksınız, kalacaksınız kema yuhalledul kafirul lezi amilel kebaire. Bugünkü işte dünyada inan kafir ve aynı zamanda kebireleri, yani büyük günahları yapan. Yani aynen siz de o hem kafirsiniz, Kur'an'a nasıl Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem inanmamışsınız. Aynı zamanda büyük günahları da yapıyorsunuz, Tevrat'ı değiştiriyorsunuz. Yani iftira atıyorsunuz. Aynen tuhalle kema yuhalledul kafirul lezi amilel kebaire ve kezalike onlar gibidir kullu men ihtarafe seyyiete bak. Ha. Yani men ihtarafe yani kesebe, iktisap etmiş. Mesela el e, seyyiat. Seyyiat nedir? Vel murad biha ona eşşirkü billah. Allah'a ortak koşmuş, Allah'a inkar etmiş veya ortak koşmuş. Hepsi de ebedi kalacak. لِأَنَّهُ هُوَ الْمُخَلِّدُ فِي النَّارِ cehim. Niye burada men kesebe seyyiate madem burada murad şirktir. Vel muradu biha huna eşşirku billah. Çünkü bak men kesebe seyyiye günah değil burada. Herhangi bir günah yaparsa ve hatet bi hatiatu fe ulaike ashabun nar halidun. E burada e, seyyiat o, o seyyiatlerin aslı olan söyle şirktir. Niye? Li'ennehu çünkü şirk huvel muhallidu fi nar cehim. Ateşte ebedi bırakan şirktir. Li'ennehu şirk huvel muhallidu. Ebedi bırakan fi nar cehim, cehennem ateşinde. Men kesebe seyyiaten yani küfrü elde etmiş, küfrü söyle hasıl etmiş. Ha, yani nauzubillah e, e, kafir olmuş ve ahatet bi hatiatu ey gamerethu o hatası onu kuşatmış. Ey gamerethu onu e, söyle kapatmış min cemi cemi her tarafından. Ve seddet aleyh onun üzerine kapatmış mesaliken necat. Gamr zaten onu örtmüş, örtmüş min cemi cemi. Ve seddet aleyh kapatmış. Hani onun üzerine mesaliken necat, kurtuluş yollarını. Bi en feale misle fi'likum eyyuhel. Sizin gibi işte, sizin gibi hiç hiç yaptığından da pişmanlık duymuyor.
Söyle e, ve bile bile yapıyor ve ya, sonra yaptığıyla övünüyor. Yani bunun tamamen söyle hiç kurtuluş yolu yok. Tamamen hatası onu ihata etmiş, onu kuşatmış. İşte bunlar feulaike ashabun nar. Bunlar ateşin arkadaşlarıdır. Arkadaş ne demek? İşte yani ayrılmaz yani ha mülazim. Yani mecazi anlam. Hum fiyâ halidun. Ey fennâru mulazimetun lehum. Ha, lehum. Ateş onlara lazım olacak. Yani hiç ayrılmayacak. Ashab o demektir. Ha. La yahrucuna minha ebeda. Ha. Hiç ateşten çıkmayacaklar. Ha, şimdi Allah-u Teala'nın adeti bu. Yani o kafirlerin azabından bahsedince hemen müminlerin mükafatından bahsediyor. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Bak, iman edip salih amel. Ey amel mu'minûnellezîne cema'u beynel iman vel amel salih. Allah. Devamlı bu. Ellezîne âmenû ve amilû. İman etmiş ve amel salihler yapmış. Felâ temessuhumun nâr. Ateş onlara dokunmayacak. Bel hum fî ravdâtil cennet. Cennet bahçelerinde yuhberun. Sonra sevinecekler, mesrur olacaklar, mutlu olacaklar. Ulaike ashabul cennet. İşte onlar var ya ashabul cennet. Bak burada vellezine amenu ve amilus salihat bu mübtedadır. Ulaike ikinci bir mübtedadır. Ashabul cennet o ikinci mübtedayı tekrarlaması, mesela ismi işaret olarak getirmesi ve o mesela o o kimselerin o vasıflarla vasıflandığı için ashab-ı cennet. Yani orada ismi işaret zat ve sıfata racidir. Ha. Ha. O vasıfla, o vasıflarda olan kimseler ashab-ı cennet, cennetten ayrılmaz, cennete ebedi kalacaklar. O vasıflarından dolayı ulaikeden o anlaşılıyor. Bir de hasır anlaşılıyor. An mübteda haber ikisi marif olduğu zaman ancak ve ancak onlar cennet ehlidir. Ha. Hum fiha halidun. İman edip salih amel. Onlar fiha cennete halidun, ebedi kalacaklar. Ey muhalledune fil cinan. Ha, cennetlerde la yahrucune minha ebeda. Hiç çıkmayacaklar. Allahümme ec'alna minhum ya erhamer rahimin. Ve ec'alna minhum ya Rabbi. Ve aslih ahvalana ya Rabbi. Ve aslih nufusana ya Rabbi. Vehdina ve veffikna ila'l hayr ve ila tariqin müstakim ya Rabbel alemin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu aleyhi ve sellem ve sahbihi ve sellem ecmaîn.